Esneyelim, iki lokma yiyelim ve hadi gidelim.
Sonic, biliyorum yardım etmek istiyorsun.
Ben kullansam olur mu? Aa!
Ama dikkatsizsin.
Panik yok. Kimsenin canı yanmayacak.
Sen Batman değilsin.
Blue Justice marka tescilleniyor canım.
Sen daha çocuksun.
Woohoo!
Güçlerine ihtiyaç duyulacak bir an gelecek, inan. Ama o anı sen seçemezsin. O an seni seçer.
Tüylerim diken diken oldu. Bir dakika. O lafı Oprah'dan mı aşırdın? Geri döndü.
Babanızın yeni bıyığı nasıl? Ha! Buralarda yokken mutlak gücün kaynağını keşfettim.
Bayağı büyük haber.
Yıllardır istek listemdeydi.
Paramount Pictures sunar.
Umarım geç kalmamışımdır.
Affedersin ama sen kimsin?
Adım Tails.
Pekala. Şimdi şöyle yapacağız. Birinci adım rakiple alay et. İkinci adım henüz bilmiyorum.
Sıkı tutun!
Oo! Hiç de fena değildi.
iki bin yirmi ikide.
Bugünkü hava durumuna göre gökten macera yağacakmış. Aynen iade canım. Kabul et. Gücümü asla ele geçiremeyeceksin.
Gücüne ihtiyacım var mı sence?
Ne kadar kabayım değil mi? Sonic, bak bu Knuckles.
Kirpi Sonic iki. Yakında sinemalarda.